Evet sevgili Alın, tekrar hoş geldin. Haftalık sohbetlerimiz gibi oldu. Bugün ağırlıklı olarak Efes Çarşısı'ndan bahsedeceğiz. Diğer çarşılara ve diğer konulara tabii ki değiniyoruz her zamanki gibi. Öncekinde yaptığımız sohbetleri de zaten göz önüne alarak konuşuyorum. Efes Çarşısı Kadıköy'de çok enteresan bir çarşı. Hem mimari açıdan hem içindeki mağazalar. Ha şöyle, önceden etüt ettiğimiz zaman bazı insanların yorumlarını da alırken Efes Çarşısı hakkında her zaman için işte nikah e, şekerlemeleri, davetiyeler, gelinlik veya benzeri şeyler olarak bilinir. Doğru. Doğru, öyle bir hüviyeti var. Ama çok enteresan mağazalar da var. Ve bazı arkadaşlarım hala bunu e, söylüyorlar. Halbuki e, birçok mağaza el değiştirdi. Ve Kadıköy e, antika, antikacılık, küçük antika, efemere konusunda olağanüstü bir merkez olma halinde hızla devam ediyor zaten. <clears throat> Farklı muhitlerden, farklı semtlerden birçok insan Kadıköy'de şu anda. Küçük antikalar, büyük antikalar, e, efemere e, malzemeler, e, pul, para ve diğer koleksiyon malzemeleri, hatta tedarik malzemeleri dahil olmak üzere Kadıköy'de muhtelif e, sokaklarda çoğalmalar var. Efes Çarşısı ve hemen yanında Sevimli İş Merkezi de hakeza bu yolda epey bir mesafe kaydetti. Tabii biz Efes Çarşısı'nı çocukluğumuzdan beri biliriz. Çok eski bir çarşıdır. Mimari olarak da zaten çok dikkat çekici. Dış cephesi dışarıya doğru vermiş, içeride seramik vesaire var. Artı Kadıköy'de yürüyen merdivenin geldiği iki tane ilk pasaj vardır. Birinden bahsettik zaten, bizim çarşı, Kadıköy Çarşısı. Diğeri de Efes Çarşısı. Efes Çarşısı daha önce. Ve o çarşının içinde e, yabancı film oynatan bir sinema, bir de yerli film oynatan sinema vardı. Yani Efes Sineması ve Feza Sineması. Bende onların broşürleri ve evrakları var. Onu bilahare tekrar yayınlarız. Meraklı arkadaşlarımız severler diye düşünüyorum. Dedikodu malzemesi, magazin malzemesi olarak da Efes Çarşısı'nda çok şey anlatılabilir. Efes Çarşısı'nda maalesef e, Türkiye'de bankacılık, e, bankerlik konusunda <clears throat> ilk akla gelen isim diyebiliriz hatta. Abidin Cevher Özden, namı diğer Banker Kastelli. Ne yazık ki e, orada ikinci kattaki bürosunda intihar etti. Efes Çarşısı'nın yapımında o da vardır zaten. Orada da bürosu vardı. İyi günleri, çok özel günleri hatırlar mısınız bilmem, geçmiş gazeteleri biraz karıştırdığınız zaman Reklam olarak da Türkiye'nin önde gelen e, aktörleri ve aktrisleri Banker Kastelli dediği zaman işte güven verici bir şey. Daha sonra işte banker krizlerinde kaçtı dendi İsviçre'ye. Sonra tekrar geldi, tekrar baş, tekrar olmadı. En sonunda orada intihar etti. Banker Kastelli, e, Efes Çarşısı. Uzun süre arka arkaya haberler oldu. Ama biz Efes Çarşısı'nın e, kültürel dokusunu, esnaflarını falan anlatmak isteriz. Çarşı içinde hala nikah e, şekeri, davetiyesi ve buna benzer işlerle iştigal eden mağazalar var. Yıllardan beri orada bilinen örücülük mesleği ki artık çoğu insan bilmez. Örücülük atmaya kıyamadığım çok özel bir elbiseyi yırtılmışsa ustası tarafından neredeyse fark edilmeyecek hale getirip tamir etmesi ile ilgili bir meslek. Bunlardan bir duayen de Efes Çarşısı'nda hala devam ediyor. <clears throat> Çoğunlukla arada gümüş, gümüş takı, bir iki mağaza, antika küçük parçalar, objeler, e, pul, e, yılların duayen e, pulcuları oradaydı. Vefat ettiler, yaşlandılar, bıraktılar. Şimdi e, Kadıköy Pul Evi Efes Çarşısı'nda. Filateli konusunda gayet iyiler. Yandaki Efes e, şey Sevimli İşhanı'yla oradaki esnaf arkadaşlar da <clears throat> ticaret devam ettiği için antika piyasası da Efes Çarşısı'nda önemli hale geldi. Yani evvelden duyduğumuz, bildiğimiz şeyler, e, değişiklik var. Gidip görmekte fayda var. Bazen ön yargılarımız e, etkiliyor. Çünkü şöyle, ilk açıldığı zamanlardaki o albenisini kaybettikten sonra yıllar içinde bir e, köhne bir hale geldi. Evet. Şey, yürüyen merdiven çalışmamaya başladı. Tamire cevap vermemeye başladı. Mağazalar kapandı. Mağazaların açılış saatleri farklı hale geldi. <clears throat> Sonra seksenli yıllarda e, o zamanlar popüler olan bir meslek dışarıda birkaç kişi yapmaya başladı. Bir merkez haline geldi. O da e, kaset doldurma. Bizim zamanımızda e, bir albüm alırsın, seversin, sevmezsin ama birden fazla kaset alma ihtimalin e, bütçe şartları uygun değilse en sevdiğimiz parçaları liste yapardık. E, kaset e, toparlayan kişilere verirdik. O üç gün sonra gel, beş gün sonra gel der. Tek kasette atıyorum beş altı e, A yüzü, beş altı da arka yüzü, on on iki şarkıyı sana verirdi. Efes Çarşısı'nın o civarında o müzik marketler veya benzeri yerler böyle de bir prim yaptı. Ondan sonra tabii o e, zamanlar da bitti. Kaset toplama, e, toparlama, doldurma işleri de bitti. Sonra tekrar bir e, sakin döneme girdi. Ama son on yılda özellikle Kadıköy'de antika camiası, antika ile ilgili e, <clears throat> parçaları alıp satanlar ve ve pandemi öncesinde başlamıştı. Pandemiden sonra çok hızlandı. Online mezatlar ya da canlı mezatlar. Şu anda Kadıköy'de onun üzerinde ciddi e, mezat yapılıyor veya mezatlık malzeme toplanıyor. Kadıköy e, Efes Çarşısı, Sevimli İşhanı, e, bizim bildiğimiz diğer çarşılarda olduğu gibi insanların pasajlardaki o rahatlığı, daha samimi ortam oluşması, daha sıcak olması, yani caddede hızlıca geçtiğin, e, gördüğün mağazalardan çok daha farklı. O yüzden ben herkese Kadıköy çarşılarını ve pasajlarını <clears throat> gözmelerini dönem dönem tekrar tekrar kontrol etmelerini tavsiye ediyorum. Bunu da bir kez daha söylüyorum. Çok enteresan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Koleksiyonerle de keza öyle. Zaten e, dükkan sahiplerinin arasında da kendi mesleğinize, kendi hobilerinize, kendi ihtiyaçlarınıza uygun insanları bulduğunuz zaman pasajları, çarşıları es geçmemeyi her zaman söylüyorum. Efes Çarşısı da bu konuda gerçekten gezilmesi, en azından belli periyotlarda <clears throat> ziyaret edilmesi gereken pasajlardan bir tanesi. Eski zamandaki canlılığı olmayabilir. Ee, sadece Kadıköy değil, İstanbul'un bütün pasajları, hanları, iş merkezleri ve çarşıları da her zaman bu dertten muzdarip. Çok iyi günler görmüş, altın çağını yaşamış. Ondan sonra binalar eskiyor, insanlar değişiyor, kapananlar oluyor. Yaşlılık veya da başka sebeplerden dolayı her dükkan her zaman açık olmuyor. <clears throat> İstediğini her zaman bulamayabilirsin ama kentin, şehrin içinde çok gizli hazineler var. Eğer e, biraz bulmaca çözmeyi seviyorsanız, biraz e, hazine peşinde dolaşıyorsanız, işte pasajların özelliği bu. Kabaca girip hızlıca girdiğiniz zaman sadece ihtiyaç karşılamak için aa var mı yok mu dediğiniz zaman olmuyor öyle. Burada da anlattığım gibi birçok mağaza şu anda kapalı. Açık olduğu zaman ne kadar enteresan bir şeyler var, neler var dediğin zaman içeri girmen lazım.
Biz pul, para ve diğer koleksiyon malzemelerinde Kadıköy'de oldukça artık zengin bir ortama sahibiz. Ve bu daha da gelişiyor. Hakeza mezatlar, açık arttırmalar sayesinde gelen giden de çoğaldı. Yani Kadıköy özellikle Bahariye ve aşağıdaki çarşı gerçekten istediğimiz şeyleri rahatça bulabileceğimiz, tedarik edebileceğimiz ve çok daha önemlisi Anıl, kendi hobilerimizle ilgili, kendi koleksiyonumuzla ilgili bilgi alışverişinde bulunabileceğimiz, kültürel etkinlik bulabileceğimiz ve faydalı olacağımız konularda da güzel bir çevre ediniyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. Kadıköy çok kalabalık. Arada dinlenmek, serinlemek ya da bir yerle gidip biraz sohbet etmek istediğiniz zaman ben kendi pasajlarımı gayet iyi biliyorum. Diğer pasajları da gezdim, gördüm. Oradaki arkadaşlarımla da tabii doğal olarak her zaman teşvik mesaideyiz. <clears throat> Haberleşiyoruz. Bugün var, yarın yok. Bazen bir nesne, bir obje, bir evrak, belge çok nadir gelir. Bir daha da görmek imkanı, edinmek imkanı olmaz. Tavsiyem şu, fırsat buldukça sadece Kadıköy için değil, diğer il, ilçelerin, diğer semtlerin e, pasajlarını, hanlarını, çarşılarını gezin, dolaşın. Hem size zenginlik katar, hem de neler olduğunu, neler bittiğini görürsünüz. Bu şekilde biz çarşı, e, Kadıköy çarşıları devam edeceğiz.